Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle lol bebeklere kurabiye yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Anne anne, biz kurabiye istiyoruz, yapar mısın? Evde hiç kurabiye yok ki kurabiye malzemeleri. Biz kurabiye yemek istiyoruz. Of tamam.
Arkadaşlar Elif Nil lol bebeklerine kurabiye hazırlayacak. Acaba nasıl bir video olacak merakla bekliyoruz biz de arkadaşlar şu anda.
Ben de şurada.
Bakın mutfağımız, her şeyimiz hazır burada. Elif Nil şimdi çok güzel kurabiyeler yapacak lol bebeklere.
Anne anne, biz kurabiye istiyoruz.
Siz de mi kurabiye istiyorsunuz?
Evet, evet, evet.
Oo, Elif Nil, bu yazık lollere sen kurabiye yapar mısın?
Evet.
Evet. <laughs> Pekala, hadi bakalım o zaman kurabiyelerimizi başlayalım yapmaya.
Ben şuraya oturacağım.
Evet.
Ben de buraya.
Oo, herkes yerinde buldu.
Ben de buraya.
Pekala, o zaman oyun hamurları nasıl alacaksın arkadan? İstersen önce pembe ile başlayabilirsin kurabiye yapmaya, ne dersin?
Ya da şöyle yatsınlar.
Yatsınlar mı? Hadi uyuyun birazcık, dinlenin loller. Evet. Bak buradaki oyun hamurlarını alabilirsin istersen. Bütün renklerimiz var burada arkadaşlar.
Bakın.
Uyudu mu onlar da? Hey, arkadaşlar uyumuşlar. Yazık. Çok uykuları gelmiş bu lol bebekçikleri. Pekala, sen kurabiye yap orada. İster misin?
Bunun üstünde limon seviyormuş. Burada zaten limondu.
Limonlu mu seviyormuş? Pekala, hadi o zaman ona limonlu kurabiye yap Elif Nil. Evet arkadaşlar, Elif Nil şimdi limonlu kurabiye yapacak.
Açamıyorum.
Açamıyor musun? Ben yardımcı olayım mı? Sen onu tut, sıkı tut bunu. Evet arkadaşlar, açtık.
Açtım.
Biraz zor oldu ama başardık değil mi Elif Nil?
Oh.
Hadi o zaman hemen başlıyoruz biz limonlu kurabiyemizi yapmaya arkadaşlar. Elif Nil. Video çektikten sonra bir de gerçek kurabiye yapalım mı? Ne dersin?
Evet.
Pekala arkadaşlar.
Siyenden yaparız.
Efendim?
Siyenden yaparız. Bakın bunu yaptım.
Slime'dan mı? <laughs> Burun mu yaptın? Arkadaşlar oyun hamurundan burun yaptı Elif Nil. Pekala. Acaba köpekli mi, bebekli mi, kaplumbağalı mı yapacak Elif Nil kurabiyesini? Neyle yapacaksın Elif Nil? Acaba neyle? Elif Nil? Neyleymiş o?
Köpek.
Köpekli. Evet arkadaşlar, bakın Elif Nil bize köpekli kurabiye yapıyor. Daha doğrusu lol bebeklerini. Bastırıp çıkartabilirsin istersen. Önce hamurunu güzelce aç bence.
Tamam.
Evet, bence güzelce açmalısın önce. Tersini çevir. Güzel düzelt böyle istersen. Ne dersin?
Evet, bakın arkadaşlar. Elif Nil şimdi bize kurabiye yapıyor.
Evet.
Şimdi çıkartabilirsin istersen kalıbınla. Köpekli kalıp kullanacakmış arkadaşlar burada. Limonlu kurabiyesi. Evet. Güzelce böyle bastırdıktan sonra bu şekilde çıkartabiliriz. Pekala, hadi bakalım çıkart kalıptan. Çok merak ettim nasıl göründüğünü limonlu kurabiyenin.
Bir de sıkıyan diyeyim.
Şekillerde. Aa, köpekli arkadaşlar bakın. Hey Şirin Lol, bak senin kurabiyen burada. Merhaba.
Limonu en sevdiğim.
Aa, limonlu en sevdiğim arkadaşlar.
Dur daha şekeryen demedik ki.
Ay ben yedim yedim dayanamadım.
Ya.
Arkadaşlar dayanamadı, yazık bu lolcuk. Evet arkadaşlar bakın. Hemen mutfağımızdan bir meyve suyu da verebiliriz ona birazdan. Ne dersin? Evet, artık hazır galiba.
Gelsin.
Hadi bakalım artık onun kurabiyesini verebilirsin.
Hop.
Evet. <laughs> Pekala, sıradaki lol bebeğimizin kurabiyesini hazırlayalım. Hangisinde sıra?
Aa, bunda çilek kokusu varmış.
Çilek mi? Oo, süper. Arkadaşlar şimdi diğer lol bebeğimize de çilekli yapıyor Elif. Ben açayım mı istersen?
Açabileceğim.
Elin acıyabilir demin. Acımıştı çünkü elin Elif Nil. Ah, açtı arkadaşlar Elif Nil. Oradan bir aralık göründü. Açacak mı acaba arkadaşlar? Woohoo! Evet arkadaşlar, işte bu kadar. Woohoo!
Elimizi de ama yine de birazcık acıtalım.
Evet, şimdi hangi kalıbı kullanacaksın? Köpekli mi? Bebekli mi? Kaplumbağalı mı? Hangisi?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa pekala. Hadi bakalım. Önce hamurumuzu aç istersen yine. Ne dersin? Evet arkadaşlar, şimdi Elif Nil önce hamurumuzu açacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bakın Elif Nil hamurumuzu açıyor şu anda.
Biliyorsunuz kaplumbağanın üstünde de şekiller olabiliyor. Ben de ona da şekil yapacağım.
Pekala o zaman.
Bir de gözleri vardır. Değil mi?
Evet.
Şimdi yayın gözü var.
Bakın arkadaşlar.
Aa bakın burada balık kokuyor.
Bal mı kokuyor? Oo. Bu çilekli mi ama şu anda?
Çilekli.
Pekala arkadaşlar, çilekli kurabiyemiz hazırlanıyor.
Bir tane de araba gibi var. Araba gibi kokuyor.
Evet. Merhaba lol bebekler. Oh, oh Elif'in çok güzel kokuyor bu kurabiyeler. Canım çok kurabiye istedi benim. Harika.
Ha?
Evet arkadaşlar, bakın şimdi Elif kalıbı çıkartacak. Kaplumbağalı yaşasın. Evet, öyle bastırabilirsin. Bir daha bastırman gerekecek galiba. Ama biraz bozuldu mu? Ne dersin? Şu şekilde istersen şuraya bastır. Şu bölüme. Ne dersin? Şurada bir tane bölüm. Evet Elif, bunu ben yapayım bu sefer. Ne dersin? Bakın. Elif'inki daha güzel oldu ama arkadaşlar. Ben beceremedim bu işi ya.
<laughs> Ersin seninki de güzel.
Bakın Elif'inki çok güzel oldu. Kenarlarını alabilirsin istersen. Ben aldım bile. <laughs> İki tane oldu yalnız arkadaşlar. Hadi bakalım, süpersin. Şimdi şekiller yapıyor arkadaşlar Elif Nil kaplumbağanın üzerine. Bakın. O da bu lol bebeğimizin mi?
Evet.
Bunun galiba. Evet, süper.
Araba iki kokuyor diye baksanıza. Bu da araba iki kokuyor.
Harika. Evet, bakın. Elif Nil ne yaptı arkadaşlar? Şimdi şekil yaptı. Ama çok şekil oldu. Çok aşırı şekilli oldu. <laughs> Evet.
<laughs>
Oo, ama çok güzel de oldu arkadaşlar. Afiyet olsun.
Nım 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 nım.
Oo.
Ha.
<laughs>
Cici oyuncak.
Cici oyuncak. Evet.
Uyudu.
Uyudu mu?
Bunların ikisi de bir uyudu.
Evet. Kurabiyesini yiyen uyuyor arkadaşlar. Uyku ilacım var içerisinde. Elif Nil, bunların ne var?
Bilmiyorum bakayım. Bakayım kutuya. Araba için uyutan kabul.
Uyutan hamur muymuş?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bu hamurlar uyutan hamurmuş arkadaşlar. Bu hamurlardan yiyen bebekler uyuyormuşlar. Bakın Aslı'da bu var. Günaydın. Nasılsın? Sen de kurabiye ister misin?
Ama daha seninkinin şeklini çıkarmadık.
İstersen onu da bu yesin. Ne dersin?
Ama burada kaplumbağa istiyor.
O da mı kaplumbağalı istiyor? Uyanmış mı? Günaydın. O zaman sen sıranı bekle, ne dersin? Sıra sende. Saçları da yeşilmiş Elif Nil.
Evet dedim.
Evet. Dıgıdık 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 dıgıdık.
Ama ben en çok şunu sevdim.
<laughs> En çok onu mu sevdin? Ay o da çikolata gibi zaten Elif Nil. <laughs> Çikolata lol bebek.
İyi. Ayak beni çok musun? Bunu öderse kalırsanız ya.
<laughs> Arıya mı benziyor?
Bence bunu alayım bak.
Arkadaşlar Elif Nil bunu arıya benzetiyor. <laughs> Hadi pekala. Hadi hadi. Bak bak. Bu acıktı ama. Bu kurabiye istiyor.
Tamam.
Bam düştü. Hadi. Tamam, onun da kurabiyesi hazır, artık alabiliriz. Hadi bakalım, onu da buraya koy. O da yesin kurabiyesini.
Bakın birisi koptu ama yine de olsun.
Evet, hepsinin kurabiyesi burada.
Nem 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 nem.
Şimdi sıra bunda. Hadi bakalım, bu çok ama bu çok heyecanlı bekliyor Elif Nil seni.
Tamam.
Hadi.
Onu da avokadoya.
Hey. Sen çok mu acıktın? Avokadolu. Oo arkadaşlar, avokadoluymuş onunkisi. Süper. Hadi bakalım. Onunkini de hazırla şimdi.
Değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet arkadaşlar, Elif Nil şimdi avokadolu kurabiyesini hazırlıyor. Kimin için? Kimin için? Senin için. Bu tatlış miniş lolcuk için arkadaşlar.
Aa, uyumuş.
Ama kurabiyesini yiyen uyuyor zaten arkadaşlar. Hadi bakalım, aç hamurunu. Evet arkadaşlar, Elif Nil şimdi hamurumuzu açacak ve avokadolu kurabiyemizi yapacak.
Bakın.
Necati mi? Oo, Necati, Canan, Kral Şakir.
Nezalti ve Canan Sakit.
Çok güzelmiş sweatshirt'ün arkadaşlar. Bakın. Elif Nil çok seviyor Kral Şakir ve ekibini. <laughs> Evet, hazır mı? Şimdi istersen kalıbını çıkart.
Evet.
Bebekli kalıbı kullanıyor arkadaşlar şimdi Elif Nil.
Bebek ay ama kay ama bazı ya yürü.
Evet, büyüdükçe yürümeye başlıyorlar çünkü.
Hı hı.
Bastır her yerine, böyle elinle bastır sıkıca istersen. Evet. Hı hı.
Bu çıkarmış.
Şöyle. Tamam, şimdi alabilirsin.
Çıkarırsın. Bastırırsınız bozuluyor.
Öyle mi? Arkadaşlar taktik öğreniyoruz Elif Nil'den. Hadi bakalım. Wow, süper çıktı kenarları Elif Nil. Hokus pokus.
Bakış bakış. Pu kafası.
Evet arkadaşlar, bakın. Oldu. Süper oldu yalnız Elif Nil. Hadi o zaman onu da bunun yanına koyalım mı? Ne dersin?
Aa, gözünü ve ağzını burnunu unuttum.
Öyle mi? Hemen yap istersen. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Elif Nil. Bakın. Gözünü, ağzını, burnunu yapıyor. Ağzını da yaptı. Süper. Hadi o zaman yesin artık ama Elif Nil ya. Çok acıktı. Hadi burada.
Nem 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 nem.
Nam nam nam.
Canım.
Oyuncağım.
Evet, bakın arkadaşlar.
Ama hala öyle yine uyudu.
Süper. Ama kurabiye yiyen uyuyor Elif Nil, yapacak bir şey yok yani.
Evet. En iyisi de ben sormayı oynuyorum.
Pekala. Bir tane de bana yapar mısın Elif Nil?
Tabii tabii.
Hadi o zaman bir tane de ben yiyeyim. Çok, çok ama arkadaşlar çok güzel koktu bu kurabiyeler. Bakın hepsi yiyorlar. Ben de yemek istiyorum. Bana da bebekli yapar mısın?
Tamam.
Evet. Hadi bakalım.
Onun yukarısında da bir tane sepet yapayım. Benim de canım çekti.
Senin de mi canın çekti? Pekala. O zaman arkadaşlar biz kurabiyelerimizi yaparken Elif Nil arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.